Hikayenin adı, Cenaze Gecesi. Köy, sisin ağır, soğuk nefesiyle örtülmüştü. Taş evlerin çatılarında biriken çamur, geceyi daha da kasvetli gösteriyor, yollar, adım atıldıkça çamura batıyordu. Gece, sadece köyün değil, sanki dünyanın da nefesini tutmuştu. Evlerden yükselen tek ses, rüzgarın ağaçlarla inceden hırıltılaşan uğultusuydu. Köyün dışındaki mezarlık, her zamankinden daha sessizdi. Mezarlığa giden dar toprak yolun kenarında duran, eğilmiş bir söğüt ağacı rüzgarda ürkütücü bir şekilde sallanıyor, dallar sanki mezarlığın bekçisi gibi gölgeler saçıyordu. O gece, köyün yaşlılarından biri, eski bir gelenek gereği, cenazeyi mezarlığa kadar bekletmek zorunda kalmıştı, çünkü ceset, doğrudan gömülmemeliydi. Bir lanet olduğuna inanılır, gece gömülen her kişi, ertesi sabah ya kaybolur ya da bilinmeyen bir şekilde ölü bulunurdu. Cenaze arabası yavaşça mezarlığa doğru ilerlerken, köylüler sessiz adımlarla onu takip ediyordu. Kimse konuşmuyordu, kelimeler boğazlarında düğümlenmişti. Cenazenin üstü eski bir örtüyle kapalıydı, fakat gece rüzgarı örtüyü hafifçe kaldırıp cesedin şeklini belli ediyordu. Sanki örtü, bir şeyden korunmak ister gibi ürkekti. Mezarlığa yaklaştıklarında, köyün imamı tedirgin bir şekilde başını öne eğdi. Gözleri mezarlığın ortasında, eski bir meşe ağacının gölgesine takıldı. O ağaç, yüzyıllardır bu köyde lanetli sayılırdı. Kimse yaklaşmazdı ama o gece ağaç, sanki bir şeyin habercisiydi. İmam, kalbinin göğsünde bir yerlerde düzensiz bir şekilde atmaya başladığını hissetti. Ceset mezarlıkta, kazılmış toprağın yanına konuldu. Çevrede kimse bir şey söylemedi, herkes sessizce bekliyordu. Birden rüzgar kesildi, sessizlik o kadar derinleşti ki, insanların kendi kalp atışlarını duyduğu kadar sessizdi her şey. Tam o anda, cesedin üzerindeki örtü hafifçe hareket etti. Bir elin, gölgenin içinden çıkıp mezarın kenarını tuttuğu hissi yayıldı. Köylüler, birbirine baktı ama kimse bir şey söyleyemedi. İmam, dua etmeye başladı, fakat dualar ağzından eksik çıkıyor gibiydi. Sanki bir güç, kelimelerini boğuyordu. Mezarlığın toprağı hafifçe titreşti, ceset sanki derin bir nefes aldı ve gözler kapalı olmasına rağmen, sanki karanlığa bakıyordu. Çevredeki köylüler bir adım geri çekildi ama hiçbir güç onları koruyamazdı. O gece, mezarlığın sınırları içine çekiyordu herkesi. Birden, cesedin yakınında çığlık gibi bir fısıltı yükseldi. Kimse sesin nereden geldiğini anlayamadı. O, toprağın altından, mezar taşlarının arasından, sanki gövdeleri delen bir ses gibi geliyordu.
Fısıltı, köyün geçmişini anlatıyor, eski bir lanetin hikayesini hatırlatıyordu. Beni görenin ruhu bana gelir, beni görenin kanı toprağa akar. Köyün en yaşlısı, titreyerek öne çıktı. Ellerini dua eder gibi açtı ama dudaklarından çıkan kelimeler, fısıltının yanında kayboluyordu. Mezarlık, her adımda bir başka sır saklıyordu. Toprağın altından yükselen gölgeler, insan biçimine bürünmüş ama yüzleri olmayan varlıklar gibi ilerliyordu. Onlar, lanetin bekçileri, ölülerin ardında kalan gölgelerdi. O anda bir köylü, cesedin elinin hareket ettiğini fark etti. Kafasını çevirip baktığında, ceset sanki nefes alıyor, hafifçe titriyordu. Yüzü, ay ışığı altında sanki eski bir fotoğraf gibi solgundu ama gözlerinden çıkan karanlık, izleyenleri içine çekiyordu. Fısıltılar, adeta toprağın içinden yükselen bir nehir gibi yayıldı, her kelime, ruhları sarsıyor, kalplere buz gibi işliyordu. Bir başka köylü, korkusunu bastıramayıp geriye çekildi. Ayaklarının altındaki toprak sanki canlıydı, her adımda hafifçe sallanıyor, insanları mezarlığın içine çekmek ister gibiydi. İmam, dualarını hızlandırdı ama sesini duyan sadece o değildi, gölgeler, duaların ritmini bozacak kadar yakındaydı. Cenaze arabasının tekerlekleri toprağa gömüldükçe, gölgeler daha belirgin hale geldi. Ceset, örtünün altından hafifçe kalktı, elini bir an yukarı kaldırdı ve sanki gökyüzüne işaret etti. O anda köylüler, rüzgarın içindeki uğultunun sadece bir ses olmadığını, toprağın altından bir varlığın onları izlediğini fark etti. Fısıltı artık anlaşılır bir kelimeye dönüşmüştü: gelin, aramızdan birini seçin. İmam, titreyen elleriyle bir taş kaldırdı ama taşın gölgesi sanki kendisine saldırmak ister gibi büyüdü. Gölgeler, toprakla birleşip hareket etmeye başladılar. Bir köylü çığlık attı ama sesi, uğultuya karışıp kayboldu. O gece, mezarlık sadece cenaze için değil, başka bir şey için de hazırlanıyordu. Cesedin etrafındaki toprak hafifçe yükseldi. Bir parmak toprağı delip çıktı, ardından kol, ardından gövde, ceset, canlı mı ölü mü belli olmayan bir şekilde, toprağın üstüne kalktı. Gözleri açıldı ve köylüler, gözlerinin içine bakamayacak kadar dehşete kapıldılar, çünkü o gözler, insan gözleri değildi, karanlığın ta kendisiydi. Rüzgar tekrar esti ama bu sefer taşıdığı ses sadece uğultu değil, kahkahaydı.
Kahkaha, ölülerin ve gölgelerin birleşiminden doğmuş, insan ruhunu delen bir çığlıktı. Köylüler kaçmaya çalıştı ama ayakları toprağa yapışmış gibi hareket etmedi. Ceset, adım adım onlara yaklaşıyordu, her adımı toprağı sarsıyor, gölgelerle birleşip insan biçiminde onları sarıyordu. O gece, mezarlıkta bir kişi dışında herkes yok oldu. İmam, cesedin önünde diz çöktü, dualar artık işe yaramıyordu. Ceset, toprağın ve gölgelerin arasında yükselerek bir adım attığında, imamın gözleri kararırken, fısıltılar son bir kez duyuldu: "Beni görenin ruhu, sonsuza dek buradadır." Güneş doğduğunda mezarlık sessizdi. Ama toprağın üstünde hiçbir iz yoktu. Sadece imamın ceketinin üzerinde, eski bir muska duruyordu. Kimse ne olduğunu, o gece mezarlıkta neler yaşandığını anlayamadı. Ama köyde artık bir lanet vardı, çünkü cenaze gecesi, artık sadece bir gelenek değil, karanlık bir çağrı olmuştu. Ve kimse, o geceden sonra geriye kalan tek ruhun ne olduğunu bilmedi. Güneş yükseldiğinde köy, sisin ardından gelen soluk ışıkla yarı aydınlıktaydı ama sessizlik hala kırılmamıştı. Sokaklardan hiç ses gelmiyordu, çocuklar tarlalarına gitmemiş, köyün yaşlıları evlerinin kapılarına gömülmüştü. Tek bir ses vardı, uzaktan gelen, derin ve boğuk bir uğultu. İlk başta rüzgar sanılmıştı ama uğultu, her köşe başında ayrı bir yoğunluk kazanıyor, sanki köyün taşlarını titretiyordu. Mezarlıkta o gece yaşananlar, köydeki herkesin gözüne ve kulağına işlenmişti. Ama ne kadar korksalar da, kimse doğru dürüst konuşamıyor, yaşadıklarını tarif edemiyorlardı. Geriye kalan imam ise toprağın üzerine bırakılan muskayı almak için mezarlığa geri döndü. Elini muskaya uzattığı anda, toprağın altından soğuk bir nefes yüzüne çarptı, nefesin içindeki karanlık, gözlerini delik delik ediyor, aklını zorla silikleştiriyordu. İmam muskayı eline aldığında, eline bir ağırlık çöktü, sanki muskanın içinde binlerce küçük parmak, ruhunu kavramaya çalışıyordu. Muska bir an için sıcak, bir an için buz gibi oldu. Tam o sırada çevresindeki gölgeler titreşti ve birdenbire köyün sokaklarından bir fısıltı yükseldi: "Bizi görüyorsun, şimdi bizimlesin." O fısıltı öylesine keskin ve derindi ki, imamın kulakları uğuldayarak kanamış gibi hissetti. Korkuyla geri çekilmek istedi ama ayakları toprağa yapışmıştı. O an fark etti ki, köyün taşları, yolları, evleri artık aynı değildi.
Her adımda toprağın altından bir soğuk yükseliyor, evlerin içinden bilinmez bir güç sessizce izliyordu. O gece, köyde bir şey değişmişti. İlk olarak, evlerdeki hayvanlar huzursuzlandı. Tavuklar, kümeste birbirine saldırıyor, koyunlar birbirine bakıp sessizce kaçıyordu. İnsanlar farkına varmadan, gölgeler onların hareketlerini de şekillendiriyordu. İmam evine döndüğünde, odasında bir şeyin onu beklediğini fark etti. Masa üstünde, cenazeden kalma örtü hafifçe kıpırdıyordu. Üzerindeki toz, hareketsiz duruyordu ama örtüyü kaldırdığında, sadece cesedin yerine değil, karanlığın kendi şekline benzeyen bir gölge belirdi. O gölge hareket etmiyordu ama varlığı öylesine yoğundu ki, imamın aklını zorla ele geçiriyordu. Fısıltılar tekrar yükseldi: "Biz buradayız, bizi görmelisin, biz seninle geldik." İmam dua etmeye çalıştı ama kelimeler boğazında düğümlenmişti. Gölgeler daha da yoğunlaştı, ışık sanki yok olmuş, her yer geceye dönüşmüştü. Pencereden bakan bir köylü, sokağın ortasında bir silüet fark etti. Silüet, cenazede gördüğü ceset gibiydi ama yüzü hala görünmüyordu. Sadece duruyor ve onları izliyordu. Gecenin ilerleyen saatlerinde, köyde kaybolmalar başladı. Önce hayvanlar, ardından birkaç köylü evlerinden çıkamadı. Kimse fark etmedi ama gölgeler onları izliyor, toprağın altına çekmeye çalışıyordu. İnsanların gözleri bir anda donuyor, ruhları titrek bir ışık gibi sönüyordu. İmam, lanetin kaynağına gitmeye karar verdi. Mezarlığa geri döndü ama bu kez yol çok farklı görünüyordu. Yolun kenarındaki söğüt ağacı eğilmiş, dalları yerde sürünüyor, gölgelerle birleşmişti. Her adımda toprağın içinden bir parmak uzanıyor ve imamın ayaklarını yakalamaya çalışıyordu. Mezarlığa vardığında, gölgeler cenazeyi çevrelemişti. Ceset artık toprağın üstünde değildi, gözleri açılmış, yüzü daha da insan dışı bir hal almıştı. İmam ne kadar dua etse de, gölgeler ve ceset sanki onun dualarını yutuyordu. Fısıltılar artık anlaşılır bir kelimeyle yankılanıyordu: "Bizimle gel, yoksa seni de alırız." O anda toprak yarıldı ve ceset, gölgelerle birleşerek bir yükseliş gösterdi. İmam geri adım attı ama kaçması mümkün değildi. Gölgeler onu sardı ve muska elinde ışık saçmaya başladı. Işık, gölgeleri yakmıyor, aksine onların varlığını güçlendiriyordu. Köyün dışındaki diğer evlerden duyulan çığlıklar, gecenin uğultusuyla birleşti. İnsanlar kendi evlerinde, kendi odalarında boğuluyordu, çünkü gölgeler artık sadece mezarlıkta değil, her yerdeydi. Fısıltılar onların zihinlerine girmiş, ruhlarını karanlığa çekiyordu. İmam, cesedin karşısında diz çöküp son bir dua etmeye çalıştı. Ama ceset, bir adım attı ve imamın gözlerini içine bakarak bir soğuk dalga gönderdi.
İmamın kalbi durdu, nefesi kesildi, o an fark etti ki, o gece artık sadece bir cenaze gecesi değildi. Köy, gölgelerin ve cesedin egemenliğine girmiş, canlı ve ölü arasındaki sınır tamamen kaybolmuştu. Ve sabah olduğunda köy, dışarıdan bakıldığında hala sessizdi. Fakat içindekiler artık yoktu. Tek bir iz kalmıştı, imamın evinin kapısında, eski cenaze örtüsünden kalan bir parça ve muska. Gölgeler, artık köyün her köşesinde dolaşıyor, fısıltılar insanları avlamaya devam ediyordu. Cenaze gecesi, sadece bir başlangıçtı, köydeki herkesin ruhu artık lanetin bir parçası olmuştu. Ve o gece, cesedin gölgesi, köyün üstünde yükselerek son bir fısıltı bıraktı, bizi gören, artık bizimle, sonsuza dek. Güneşin ilk ışıkları köyün üstüne düştüğünde bile, sokaklar hala geceye mahkum gibiydi. Taş yollar, toprağın içinde kıpırdayan gölgelerin ağırlığıyla çatırdıyor, evlerin çatılarından süzülen çamur, yerle birleşen bir karanlık gibi görünüyordu. Köylüler evlerinden çıkmaya cesaret edemiyor, pencerelerden dışarı baktıklarında kendi gölgelerinin farklı ve tuhaf hareket ettiğini fark ediyorlardı. İmam, sabahın soğuk ışığında mezarlığa geri döndü. Gözleri korkuyla büyümüştü, çünkü artık toprağın altından gelen uğultu sadece bir fısıltı değil, anlaşılır kelimeler halinde yankılanıyordu. Bizi görüyorsun, şimdi bizimlesin, artık kaçamazsın. Ses, gövdeye değil, doğrudan ruhun derinliklerine işliyordu. Köyün ortasında bir sessizlik anı yaşandı. Taş yollar durdu, rüzgar nefesini tuttu, kuşlar bile uçamıyordu. Derken, mezarlıktan bir gölge yükseldi. Ceset artık sadece bir beden değildi, karanlıkla, gölgelerle ve ölülerin ruhlarıyla birleşmişti. Gözleri insanın görebileceği hiçbir şey değildi, sadece boşluk ve karanlık vardı. Ellerini kaldırdığında, gölgeler köyün dört bir yanına yayıldı ve insanlar, sanki görünmez iplerle çekiliyormuş gibi, evlerinin içinden çıkamadılar. İmam son bir umutla dualarını hızlandırdı, fakat kelimeler boğazında düğümleniyor, fısıltılarla birleşerek kendi sesini yutuyordu. O anda fark etti ki, muska artık ışık saçmıyor, aksine gölgelerin varlığını güçlendiriyordu. Toprağın altından çıkan parmaklar, evlerin duvarlarını deliyor, insanları avuçlarına alıyordu. Köydeki ilk ölüm, en cesaretli olan yaşlı bir kadınla başladı. Evinde otururken, gölgeler duvarlardan sızdı. Kadının gözüne karanlık bir sıvı doldu, nefes alamadı ve çığlık atmadan yere düştü.
Aynı anda, gölgeler kadının bedenini içine çekti ve sadece silüeti kaldı. Ses yoktu, sadece toprağın altında bir uğultu yankılanıyordu. İkinci olarak, imamın evine bir gölge girdi. Kapıyı açtığında, gölgeler odasının içinde dans ediyor, camlardan sızıyor, perdelerin arkasından bakıyordu. İmam kaçmak istedi ama ayakları toprağa yapışmış gibi hareket etmiyordu. Gölgeler onu sardı, nefesi kesildi, kalbi dondu. Son bir dua etmeye çalıştı ama dudaklarından çıkan kelimeler fısıltıya dönüştü, "Artık bizimlesin." Köyün diğer tarafında, birkaç köylü evlerinden dışarı çıkmayı denedi. Ama sokağa adım attıkları an, gölgeler onları çevreledi. İnsan bedenleri titredi, nefesleri kesildi ve gözlerinden siyah bir sıvı akmaya başladı. Gölgeler onları yavaşça toprağın içine çekti, bir adım atamadılar, çığlıkları uğultuya karıştı. Cenazenin kendisi ise tam merkezde duruyordu. Gözleri açılmış, karanlığın tüm gücünü içinde toplamıştı. Ellerini kaldırdı, o anda gölgeler birleşti ve köyün her köşesine yayıldı. Evlerin çatılarından, yolların taşlarından, hatta gökyüzüne süzülen sisten, her yer artık lanetin etkisi altındaydı. İmam, son bir çaba olarak muskayı cenazenin önüne attı. Muska patlamadı, ışık saçmadı, aksine gölgeler muskayı sarmaladı ve onun varlığını tamamen yuttu. Gölgeler imamı toprağın içine çekmeye başladığında, son bir kelime fısıldandı: "Bizi gören, artık bizimdir." Ve o an, köyde kalan tüm yaşam, sessizliğe gömüldü. Evler boştu, sokaklar terk edilmişti. Gölgeler ve ceset, artık bir bütün olmuştu, insan ve gölge arasındaki sınır tamamen yok olmuştu. Köy, lanetli bir kabusa dönüşmüş, gökyüzü gri ve sisli bir örtüyle kaplanmıştı. Sonunda, o gece geride sadece bir iz bıraktı, mezarlığın ortasında duran ceset ve toprağın üstünde eski cenaze örtüsünden kalan bir parça. Gölgeler yavaşça kayboldu, fısıltılar sustu ama köydeki ruhlar artık özgür değildi. Her nefes, her adım, lanetin bir hatırası olarak devam ediyordu. Ve cenaze gecesi, ölümün gölgesini köyün üzerine bırakmıştı, kimse geriye dönüp bakmadı, çünkü geri dönen ruh yoktu. Karanlık, köyü sonsuza dek ele geçirmiş, fısıltılar artık sadece hatırlarda değil, toprağın altında yaşayan sessiz bir çığlık haline gelmişti. Son.